Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde tek seferlik bir iş yapacağız. Ee, bakalım ne taşıyacağız, çok merak ediyorum. Ee, az önce bir video çektim arkadaşlar. Orada e, mikrofonu açmayı unutmuşum. O videoyu çarşamba günü saat altıda izleyeceksiniz. Bu videoyu pazartesi günü saat altıda izleyeceksiniz. Yani bugün ben gece iki buçuk civarı çekiyorum videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz bin beş yüz abone. Bu yolda bana, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Sağ olun, var olun. Şimdi videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım nasibimizde ne varsa onu taşıyacağız bugün. Tek seferlik işte. Haydi bakalım. Ee, çöp konteyneri diyor. Boş palet, hurda metal. Bunları taşıdık zaten. Kireç taşı, taş. bin iki yüz on iki dolar. Şöyle taşımadığımız bir şey taşıyalım istiyorum. Şantiye konteynerini çarşamba günü günündeki videoda taşıdık arkadaşlar. Biz bu bölümde tuz taşıyalım. iki bin beş yüz seksen dokuz dolar para veriyor. Bakalım ne kadar? iki yüz yirmi dokuz mil. Biraz uzun olabilir rotamız. O yüzden biraz daha kısa bir e, rota şey yapalım. yüz yetmiş iki mil diyor. Bakalım başka bir şey var mı? O yüz yetmiş iki. Bu neymiş? Oo, bu çok uzun. Bu da öyle. Kısa bir yer yok mu ya? Sanırım.
Şu yedek parçayı alalım arkadaşlar. iki bin iki yüz otuz beş dolar para veriyor. İşi alalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dediğim gibi bu benim aynı gün içinde, aynı saatler içinde çektiğim ikinci video olacak. Dilim sürçerse kusura bakmayın. Sür, sürçerse bile derken bile sürçüyor. Evet. Ben bu, bu kelimeyi bir türlü söyleyemiyorum. Haydi bakalım. Pazartesi günü saatlerimiz dokuz yirmi üç. Öğleden önce. Haydi bakalım. Bu sefer yüz yetmiş üç mil yol gideceğiz. Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklarımız olsun. Kazasız belasız bir yolculuk olsun bizler için.
Yolunuz açık olsun.
Evet, yola çıktığımız zaman sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar.
Sola dönün. Sola dönün.
Şu dönüşleri bir halledeyim, ondan sonra bir bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Ama kasmasan olmuyor mu arkadaşım? Niye kasıyorsun ya? Az önceki videoda da kasmıştı.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyelim. Gelen giden var mı? Yok sanırım. Evet arkadaşlar, bilgiyi vereyim. Ee, hafta içi her gün video geliyor saat altıda.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Hafta sonu e, saat onda, cumartesi pazar hafta sonları
Şimdiki çıkışı kullanın.
saat onda video geliyor.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Onun dışında hafta içi videolarımız
Sola dönün.
Saat altıda geliyor. Düzenli olarak video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince videoları aksatmamaya çalışıyorum. Umarım sizler de videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videoları izliyorsunuzdur.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bu arada kanalımıza abone olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz.
Sola dönün.
Bize sol yeşil yanıyor, tamam, dönelim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var, sol aynayı göremiyorum. Pardon. Güzel bir para verecek. Hocam dikkat et.
Sağa dönmeye hazırlan. Sağa dönün.
Dediğim gibi siz bunu pazartesi günü saat altıda izleyeceksiniz arkadaşlar. Umarım hiçbir sıkıntı olmadan bu videomuzu yükleyebilirim. Hadi hocam. Bu arada bakalım. Böyle bir kornası varmış bu arkadaşımızın. Kendi tırımızı garajımıza park etmiştik. Bildiğiniz gibi geçen bölümde e, boş bir şekilde garajımıza gelmiştik.
Sağdan devam edin.
Değişiklik olsun diye bu, bu iki videoyu hem pazartesi izleyeceksiniz hem de çarşamba izle, izleyecek oldu, olacağınız videolarda tek seferlik iş yaptım arkadaşlar. Yaptık yani. Yaptım demek yanlış olur. Pardon, kusura bakmayın.
Soldan devam edin.
Yanımızdan bir yerden tren geçiyor. Soldan devam edin dedi. Keşke bir de kasmasan ne güzel olurdu değil mi ya? Allah billahi elimde olsa yarın gidip bilgisayar alacağım ama elimde yok yani.
Soldan devam edin.
Şuraya bak. Kastı. Niye kasıyor anlamadım ben ya.
Soldan devam edin.
Acaba RAM mi yetersiz? Yetersiz geliyor. Geçebilirsek geçelim, haydi bakalım. Geçemezsek yapacak bir şeyimiz yok. Hop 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 hop. Geçemeyeceğiz gibi. Ha geçtik ya. Bir an helikopterin pervanesi çarpacak gibi geldi ama geçtik yani sorunsuz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullandık, haydi bakalım. Abo. Rallici gibi olduk ya. Tırı makasladık galiba. Evet. Bildiğiniz patinaj çektik. Neyse, aksiyon olmuş oldu. Böylelikle videomuzda.
yüz on yedi mil yolumuz kaldı. Hedefimiz bin beş yüz abone arkadaşlar. Bu yolda, bu doğrultuda bana destek olmak isterseniz, çok tekrar oluyormuş gibi oluyor ama bazı arkadaşlarımız unutabiliyor. Bazen ben de unutu-, unutabiliyorum. Mesela sevdiğim bir, e, video içerik üreticisi oluyor. Videosunu izliyorum ama abone olam-, olmuyorum. Aklımdan gidiyor. O yüzden çok sık şey yapabiliyorum.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Abo, kırmızıda geçtik ya. Neyse. Hallettik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bazen videolarımda çok tekrar yapabiliyorum. Bu aralar arkadaşlarımla çok vakit geçiriyorum. Buradan onlara da selam olsun. Kendileri ilk abonelerimdendir. Sağ olsunlar. Diyorlar İsmail sen de gel. Çay kahve içeceğiz. İyi diyorum, ben de gidiyorum. E malum Ekim ayındayız. Şunun şurasında iki ay sonra
Soldan devam edin.
kış gelecek arkadaşlar. Bu güzel havaları iyi değerlendirmem gerekebilir. Aman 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 aman. Bu güzel havaları iyi değerlendirmem gerekiyor. Güzel hava buldum mu sokağa çıkıyorum ama sizleri de videosuz bırakmıyorum. Bırakmamaya özen gösteriyorum. Sadece bu hafta bir, e, iki gün kadar bir video atamadım. Onu da zaten bir önceki videom, videomuzda bahsetmiştim.
Soldan devam edin.
Dediğim gibi kuzenim geldi. Salı günü at-, attığım videoda E, stok videoydu arkadaşlar. Hadi. Ha. Durdum mu bu? Bir saniye. Arabayı stop etmiş. Ben diyorum git. Haydi bakayım. Yürü. Vallahi evdeki herkes de uyuyor ha. Ben biraz daha böyle bağırmaya devam edersem evdeki herkes topyekün kalkacak. Bana diyecek niye bu kadar bağırıyorsun? Evet arkadaşlar. Ee, kredimiz de ödendi. Çektiğimiz bir kredi vardı, hatırlayacaksınız. O kredi borcumuz da ödendi. Taksi de ödendi. O şekilde devam ediyoruz. Son elli mil kaldı yolumuzun bitmesine. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu kasmalar için e, kusura bakmayın. Elimden gelen bir şey değil. Bir tane arkadaşımız yazmıştı. Hangi arkadaşımız yazmış onu unuttum. Ama bir arkadaşımız yazmıştı. Abi elindeki ekran kartı güzel bir ekran kartı. Hani yüksek ayarlarda oynayabilirsin. Ben de onu bilmiyordum. Ona teşekkür ettim. Ama bir düşündüm. Benim zaten bir ekran kartı yandı. Bu benim ikinci ekran kartı. Ee, söylemesi ayıptır. altı bin lira, altı bin liraya yakın bir para saydım bu ekran kartına. Bu ekran kartı da giderse artık benim hani bu bilgisayarı toplama gibi veya yaptırma gibi bir şey yok yani elimde. Bütçe yok. Şimdi o, o bütçeyi ekran kartına verirsem benim hayalimdeki ikinci bilgisayar çöp olur arkadaşlar. Hayalimi gerçekleştiremem. Hepimizin vardır bir hayali, sizlerin de vardır. İşte şunu yap- olmak istiyorum ileride, bunu yapmak istiyorum, bunu başarmak istiyorum gibi bir hayaliniz vardır. Benim de hayalim güzel ve güçlü bir bilgisayar toplayıp sizlere daha güzel içerikler, daha güzel oyun içerikleri üretmek, kendim de zevk alarak oynamak.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ops.
Sağ çıkışı kullanın.
Yavaş. <clears throat> Evet, güzel bir yolculuğumuz devam ediyor. Ufak tefek e,
Sağa dönün.
kazalar oldu. Fakat hasar almadık. Bak yine mesela. Haydi bakalım. Yürüsene kardeş, yürü yürü. Boşta duruyorsun ya. Yürü ya. Haydi bakayım. Ha. Sen de yürü. Herhalde az bir şey. Allah. Polis emmiye çarptık. Kusura bakma, kusura bakma polis emmi. Allah'ım sana çok şükür, şükür.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ops ops ops.
Sağa dönün.
Tır mı kullanıyoruz? Ralli aracı mı kullanıyoruz belli değil ya. Araba kayıyor. Bu arabaları da buraya koymak cesaret ister, yokuş aşağıya.
Düz ilerleyin.
Güzel güzel sokak aralarından geçiyoruz. Allah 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 Allah.
Sola dönün.
Allah. Evet arkadaşlar, geldik.
İyi bir sefer oldu.
Bol aksiyonlu bir sefer oldu. Sonuçları hemen göster diyelim. Güzel bir sefer oldu arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası'yla kalın efendim.